Geçen cumartesi günü akşam üzeri yaptığımız Şanlıurfa'daki toplantılardan sonra kardeşimiz, il başkanımız Mehmet Kolkara ve yönetimi İbrahim Halil Altun ve diğer arkadaşlarla birlikte havalanına doğru yürürken ben Bakan Bey'in veya birilerinin konvoyunun olduğundan habersizdik. Ben uçağa yönelirken arkadaşlarımız dönüş yolunda o kadar hızla gelen ve sınır tanımayan, had tanımayan, hudut tanımayan, keyfiliği en üst düzeye çıkarmış bu saltanat sistemi ne yazık ki bir canımızı aldı. Olayın bir takım problemleri var. Karanlıkta kalan gölgeleri var. Soru işaretleri var. Bize gelen ihbarlar var. Şanlıurfa'dan gelen ihbarlar, arabayı kullanan Şanlıurfa AK Parti İl Başkanı'nın oğlu olduğu iddia ediliyor. Yaşı da 18'in altında. Konvoyda bu aracı kullanmayı, yani polis aracını kullanmayı kim bu arkadaşa tavsiye etti veya kim böyle bir imkanı sundu? Varsa böyle bir gerçek, ben savcıları, yetkilileri göreve çağırıyorum buradan. Biz söyledikçe Devlet Bey bir türlü senaryoyu çizdiği senaryodan vazgeçecek değil. Birileri önüne bir metin koyuyor, o okumaya devam ediyor. Metin koyanların kim olduğunu 3 aşağı 5 yukarı biliyoruz. Kendilerinin yazmadığını da biliyoruz. Kendilerinin okumadığını da biliyoruz. Okuyan kendisi görünse de kulaklarına üfleyenlerin kim olduğunu çok rahatlıkla görebiliyoruz. Saygıdeğer Cumhurbaşkanı'nın Bahçeli'nin bu girişimine ortak vizyonumuzdur demesi de elbette düşündürücüdür. Ortada bir oyun oynanmaktadır. Memleketin, milletin her türlü şiddetten, terörden veya kavgadan uzaklaştırılması meselesi değil bu atılımlar, bu sözler, bu ortaya konan tavırlar. Kendi istikballerini ve kendi iktidarlarını korumaya yönelik bir çabanın ürünü olarak kamuoyu bilmelidir. Oyunun sonucu belli, finali belli, muhtevası belli. Aynı oyunu tekrar sürüme koy, aynı şeyi tekrar millete göster. Millet bu oyunu daha önce seyretmedi mi?
Sayın Cumhurbaşkanım, şu an Bahçeli yardımcı oyuncu olarak seçtiğiniz ortada. Filmin yardımcı oyuncusunu Bahçeli olarak seçmiş. Bahçeli de durmadan ortaya inatla bir şeyler söylüyor. Öyle şeyler de söylüyor ki akıllara zarar. İnsan da der ki Allah Allah, bu nereden gelmiş ya? Demle Öcalan'ın arasını bulmaya çalışıyor. Aman diyor kavga da etmeyin. Aman diyor anlaşmazlığa düşmeyin, gidin konuşun oturun. Gelin meclise beraber açıklama yapın. Şimdi bir insan ya bizi aptal sanıyor, Türk milletini aptal sanıyor, ya karşıdakileri aptal sanıyor, ya da dalga geçiyor. Şimdi dönüyorlar. İkisi beraber. Birisi filmin oğlanı, başrol oyuncusu Sayın Recep Tayyip Erdoğan, yardımcı oyuncu Devlet Bahçeli. Arada da bir iki kadroyu doldurmak için insanlar var. Karşı tarafa da kötü adam, iyi adam rolüyle Öcalan'ı, bir tarafta da Dem'i koymuşlar. Hadi oturun konuşun, gelin meclise. Ya bu nasıl bir aymazlık? Bu nasıl bir, yani milletin aklıyla, milletin gerçeğiyle dalga geçmek ta bu işte. Adam diyor Sayın Bahçeli, duymuyorsan ben sana duyururum. Azıcık gözünü aç, kulağını aç. Senin muhatap aldığın, gel konuş dediğin adamlar diyor ki, sen bana demokratik özerklik hakkı tanıyor musun diyor. Siz buna razı mısınız? Razı mısınız Sayın Hükümet? Razı mısın yardımcı oyuncu Sayın Devlet Bahçeli? Peki buradan söz konusu olan kim? Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Derdi ne? Bir dönem daha bu ülkede Cumhurbaşkanı olarak kalmak. Yani seçilme hakkını elde etmek. Ya bu nedir ya? Ne gerek var kardeşim bu oyunlara ya? Sen 22 yıl kaldın işte. Aha gördük. 22 yıl kaldın. Ne yaptın? Ne yaptın ya? Bana bir şey söyle. Zengini daha zengin, fakiri daha fakir kılmaktan başka yaptığın ne oldu? Adaleti yerin dibine soktun. Adaleti keyfiyetle takas ettin. Liyakatın anasını ağlattın. Mülakatı öne çıkarttın. Sırf kendi partini, çevreni kadrolaşmaya sunmak için her yolu denedin. Tayyip Bey gider, Türkiye yok olur diyenler ahmaktır. Şu anda icra takibine bak, son 10 ayda artış ne biliyor musunuz? Artış. %120. 10 ayda. %120 icra takibinde artış olmuş. Bu neyin ifadesi biliyor musunuz? Vatandaş borcunu ödeyemiyor.
Hepimiz borçluyuz, şükürler olsun. Asgari ücret 22-23 civarı olacak. Buradan söyleyeyim. Asgari ücret 35 bin olduğu an insanlar azıcık nefes alır. Dışarıda olup biteni gözleri açılır, dışarıda olup biteni görmeye başlarlar. 35'in altındaki her rakam gerçekten züldür. İnsanlar açısından da zillettir, zorluktur, güçlüktür, yaşamamaktır. Onun bunun ümünü sıkmayı bırak, onun bununla kavga etmeyi bırak, millete kalan şu birkaç senelik hizmetinde millete bir şeyler yap, hayatını kolaylaştır, insanca yaşamını sağla. Yapacağım bu senin. Bunlar yerine kreş kapat, paralarını kes, dön onları muhatap al, günlerce kavga et. Ya ülke böyle bir şey istemiyor. Ülke hizmet istiyor. Ülke insanca yaşamak istiyor. Ülkenin insanı dirlik istiyor, birlik istiyor, huzur istiyor, huzur. Yıl 2014. Kamuoyuna açıklıyoruz. Yıl 2014. Muğla'da bir Kemerköy ve Yeniköy termik santrallerinin 2.6 milyar dolara özelleştiriliyor. İyi dinleyin. Kamuoyu da bunu dikte etsin, yazsın ve bütün herkese duyursun. Kaç milyara özelleştiriliyor? 2.6 milyara. Hangi termik santralleri? Kemerköy ve Yeniköy. 2 Ocak 2017'ye kadar borcun yarısını ilgili şirket devlete ödüyor. Tamam mı? Sonra 2017'den sonra bu borç, dolar cinsinden borç TL'ye çevriliyor. Uyanıklara bak. TL'ye çevrilince ne oluyor? Kur artışından doğan milletin hakkı zayi oluyor. Bunu da tutuyor. 5,5 yıla yayıyor borcu. Yani hem Türk lirasına çeviriyor hem 5,5 yıla da yayıyor. Buradan milletin zararı, devletin demiyorum. Ben devlet kavramını öyle millet gibi kullanmıyorum. Devlet dediğim milletin kendisi. Milletin kurduğu bir üst kuruluş. 567 milyon dolar milletin zararı var. Yani fakir fukaranın, milletin zarar ediyor. Torpil bu kadarla da duruyor mu? Durmuyor. Nereye varıyor? 2018-2024 yılları arasında da kapasite kullanımı adı altında 1 milyar 365 milyon dolar devletin kasasından, milletin kasasından bu şirketlere ödeme yapılıyor ki kapasitelerini arttırıyorlar. Yeni bilmem neler yapıyorlar, biz bunlara destek verelim diye. Borcu bir tarafa koyduk. Bir de devlet milletin hazinesinden 1 milyar 300 milyon dolar bunlara para veriliyor.
Düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Ne oldu? Bu para nereye gitti? Yok. Milletin hazinesini, devletin parasını, pulunu çarçur eden bir anlayışın tipik bir örneği.